Arkadaşlar mı diyeceğim, güllerim diyeceğim. Neyse güllerim diyeyim. Hepinize merhaba güllerim. <clears throat> Bugün e, Zeynep'e bir sürpriz var. Yani Zeynep'e sürpriz dediğim de şöyle bir sürpriz arkadaşlar bu. Kahvaltı hazırladım. Zeynep'in kıyafetlerinden birisi geldi. Ama yani birkaçı da yoldaymış yani. Bugün en geç bugünü teslim edecekmiş. Ay en geç yarın. Hadi gidelim. Kızım, kızım, kızım. E baba ben uyandım kardeşim hatta odama gitti. Aa kızım. Ay kardeşim. Üstün. Aa, iyi. Teşekkürler baba üstüm. Getirdiğim için. Ama ben pijamamı uyumuşum mecburum. Bunu giyeceğim. Kızım önce banyo yapıyor. Tamam baba banyo yapalım. Gir sen banyo. Tamam giyeceğim. O banyo üstüne yapsın. Sessiz ol. Belki sen şuraya geç. Hayatım. Ay ne oluyor be? Tabii ben bak. Üstü bilmez. Öyle uyandırılır mı? Ne yapayım ya? Nasıl uyandıracaktım? Kalk hadi. Böyle. Şimdi sen iyi, seni çok güzel uyandırdığım için mi? Evet. Hava buz gibi, niye onları giymiyorsun? Üstüm mü geldi? Kapıdalar hepsi. Kargocuyu bekletmeyeyim, cüzdanımı sormak için gelmiştim. Cüzdanım benim şurada değil mi ya? Buralarda benim cüzdanım. Ay kızım. Bir dakika ya. İyi de benim cüzdanım. Alex, sen bana dalga mı geçiyorsun? Hani sen internetin, yani kendin ödeyecektin ya parasını. Üstelik benim cüzdanım hani şu yatağın arkasına çıktı. Sen onu alacaktın hani kaçmıştı alacaktın. He doğru. Bir dakika benim cüzdanım nerede? Ee, şu kızımın yatağın altında bazasını kaldır.
Aç oldum aç.
E, çok özür dilerim, video çekiyorum. Yüzünüz gözüksün mü? Gözüksün bacım da herkes sizin rezilliğinizi görsün. Ne oldu ya? Postu getir. Post? Postunuz yok mu? E, e, ben postu motorda unutmuşum. Geliyorum. O sırada gerçekte olan. Bir. De, pardon. Getirdim post cihazına. Okut. Okuttum. Oldu mu? Bir daha. E, oluyor bacım. yüz T L fazla çekmek zorunda kaldım. Ne? <laughs> E, poşet. Buyurun efendim. Bu barkod da sizin olsun. Hadi bye. Arkadaşlar az önceki ses için. Aa! Özür dilerim. E, çünkü ben e, şey ben biraz e, burnum aktı da o yüzden öyle bir ses çekmiş olabilir. Beyefendi alın şu post cihazınızı. Tamam ya. Diyorum ben zaten. Evet. Kalkmadın mı sen hala? Bahçedeyim. Yoksa sürprizi gördün mü? Evet. Evet. Ben de geldim baba. Onlar ne baba? Yok çocuğum bir şey. Gel kıyafetlerini aldım, ona bak. Evet. Ne oldu ya? Ya tamam. Bakacağım hepsine. Hepsini deme gel be ya, bakma. Doğum elbisem var benim bunların arasında. Ha. Doğum elbisemi şuraya koyayım. O zaman gidip ben giyinip geliyorum. Birinci kıyafet. Bunu buraya koyuyorum. Birinci kıyafetimiz böyle. Yorum yap Alex. Stüdyo girişi yap, arkadaşlar yorum yapsın. İyi tamam. Kızım gel, annen kıyafetlerini göster. Çok heyecanlıyım. Ben buraya gelelim ya. Geliyorum. Bir, dört. Bence güzel. Bence çok kötü. Ha kızım öyle deme. Geliyorum. Bu nasıl? Geliyorum bir dakika. Ondan. Ondan. Gerçekten ama yapıştı mı bu? Evet, çok yapıştı. Neyse.
Evet arkadaşlar, ben bunları onları göstermeden koydum şuraya. Geldim. O, o, onda on. Onda on. Yok, onda dört. Onda dört mü? Ne alaka ya? Çok güzel. Bence çok yakıştı. Hangisi bana daha çok yakışmış arkadaşlar? İnşallah yorumlar kapalı olmazsa eğer yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlar kapalı olmazsa eğer. Allah'ım yorumlar kapanmasın, amin. Alex'cim normal kamerayı alır mısın? Ya ben bu kamerayla çekim yapmak istiyorum. İyi. O zaman gelin kahvaltı yiyelim. Kahvaltı soğumuştur. Alex, onu gerçekten sen kendin yaptın. Herhalde. Arkadaşlara gösterecektim de istemedim. Ha, tamam, geçeyim ben şöyle. Orası benim yerim. Ne? Ne? Orası benim yerim. Orası benim yerim. Orası benim yerim. Kalkar mısın? Diğerim benim. O sandviç be. Biliyorum. Aa, ne oldu be? Arkadaşlar diğer bölüm maalesef ki yarın ben okuldan dönünce gelecek. Ama merak etmeyin, geziye gideceğim yarın. Yani çabucak okuldan döneceğim. Duvar kağıdıma aldırış etmezseniz sevinirim. Ama gerçekten Queen'i seviyorum yani. Onu da söyleyeyim. Hatta Queen belki bu videoyu izliyor, hiç düşünmüyorum ama buradan Queen'e sevgiler gönderiyorum. O zaman görüşürüz.